Şurada bir fındık dalımız var. Onun budamasını yapacağım. Ayrıntılarda bazı arkadaşlar ayrıntılı görüntü istemişler. Onlar için özel bir çekim yapacağım. Şu yan dal aşağı dönmüş. Bunu dipten alıyorum. Şöyle. Şuradan. Bu yine aşağı dönmüş. Bunu da aldım. Şu dal şurası geri dönmüş. Aldım. Şöyle yaklaş şimdi. Şu kestiğim gibi. Bu kurumuş. Alacağız mecburen onu. Şu bak. <clears throat> Şöyle gel biraz. Yüksekten al şunu. <clears throat> Şu geriye dönmüş. Bunu aldım. Bu da yine gölgenin altında kalmış. Şu dal geri dönmüş. Bak şuradan aldım bunu da. Şunları bakın şurada gözeler var. Bunlar sürgün gözeleri. Bu gözeleri bıraktım. Şuradan aldım. Şurada bir meyve gözesi var. Kısa bir, çok kısa bir sürgün var şurada. Şu meyve gözesi. Yaklaştır biraz. Bakın şu meyve gözesi. O yüzden bunu do-, do-, dikkat edip koparmıyorum. Şimdi şu yan dalımız, bırak şunu bana. Şu yan dal çok uzamış. Bu uzunlukta bu bunu besleyemez, tartamaz. Şu genç sürgünün üzerinden bunu kısalttım boyunu. Bu şekilde onu çözdüm. Şimdi şu yan dalımız da uzamış. Bunu da şuradan kısalttım yine. Kısalttığım yerde meyve gözleri var. Onları bıraktım. Şunu kısalttım. Bu aşağı dönmüş. Şuradan itibaren tamamen aldım. Bu şekilde şimdi dikkatlice meyve gözlerine zarar vermeden budamaya devam ediyorum. Şu bakın yeni sürgün. Bunun üzerinde şurada bir, iki, üç tane meyve gözesi var. Bunlara dokunmuyorum. Ama şuradan bir uç kırması yapabilirim bunu. Şunda erkek çiçekler. Şunları yaklaştır. Şunda erkek çiçekler. Bunlar artık bir, bir iki hafta sonra tozlaşma başlar. Döllenme bunu sağlayan bunlardır. Şurada bakın şurada genç sürgünler var. Bunlara dokunmuyorum. Çünkü üzerinde meyve gözeleri var. Şu genç sürgün bakın üzerinde meyve gözesi var. Ona dokunmuyorum. Şu genç sürgün, bakın şu sürgün genç sürgün, üzerinde meyve gözesi var. Dokunmuyorum. Şu kırılmış aşağı dönmüş. Bunu buradan aldım. Zaten orayı gölgeliyor. Şunu aldım. Şu sürgün geriye dönmüş, aldım. Şunu şuradan aldım. Geri dönmüş ve yönsüz gitmiş.
Şu aşağıya dönmüş aldım. Evet. Bırak bana şimdi ben çekeyim. Şu kurumuş zaten. Kuruduğu için aldım. Şimdi dalı şöyle bırakıyorum. <clears throat> Buradaki yan dalların giriş yönüne baktım. Şu aşağıya doğru sarkmış. Bunu tamamen alıyorum. Zaten diğer yan dalların gölgesinde kalmış. Şu yine aşağıda yan dalların gölgesinde kalmış. Aldım. Şu ortadakini gölgede kaldığı için aldım. Orada bir güneşlenme alanı oluşturdum. Şu aşağı dönmüş, şu aşağıya dönmüş. Aldım. Bakın şunlar hep birbirini gölgeleme yaptığı için aldım. Dikkat et orada düşme. Şu dal şuradan itibaren bakın şöyle aşağıya dönmüş. Şurada gözeler var, onu bıraktım. Şunu aldım. Ve bunu açı vermek için, yani dalın girişini yükseltmek için oradan kestim. Şimdi şurada şu dik ve geri dönmüş aldım. Şu aşağı dönmüş aldım. Şu geri dönmüş aldım. Şu geri dönmek üzere aldım. Şunlardan da meyve gözelerine dokunmadan uç kırması yapıyorum. Bak şunlar hiç meyve gözesi yok kestiklerimde. Ve bu dalın budamasını bu şekilde şu aşağı dönenleri alarak uzayanların da ucunu keserek bitirmiş olduk arkadaşlar. Şunlardan da yine çok uzamış. Böyle kestim ve dalımızın üzerinde meyve göze, gözesi olan sürgünleri bırakıp budamasını bitirdim. Hepinize bol ürünler.